Allah sizden razı olsun hocam. Kemal Kılıçdaroğlu'nun sol anlayışıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ersin Özbükey. Kemal Kılıçdaroğlu komünist değil. Materyalist de değil.
Evet.
Müslüman evladıdır. Solculuğu sosyal adalet anlamında. O kadar. Komünist solculuk değil. Leninist solculuk değil. Ha öyle sosyal, e o zaman herkes solcu yani bütün Müslümanlar solcu o anlamda. Yani eğer sosyal adalet, barış ve kardeşlik anlamında ben solcuyum diyorsa buna solcu demesine gerek yok ki. Bunun adına Müslümanlık denir.
İnşallah hocam.
Bunun adını Allah koymuş başında. Bunun adına solculuk dememiş ki Allah. Değil mi?
İnşallah hocam. Evet.
İnşallah. Barış, kardeşlik, sevgi, hürmet, affedicilik, nezaket, bilimde, sanatta ilerlemek, bütün Müslümanları bağrına basmak, her düşünceye saygı görmek, göstermek, komünistine, dinsiz, imansızına da sahip çıkmak, onlara da insanca hayat şartları meydana getirmek Müslümanlıktır.
İnşallah hocam.
İnşallah. İnşallah.